Merhaba sevgili öğrenciler, Başarılı Öğretim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde 7. sınıflarda yer alan Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesinde uzay araştırmaları ve gök cisimlerini göreceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İnsanlar çok eski tarihten beri gökyüzünü merak etmişlerdir. İlk dönemlerde yıldız kaymaları, ay ve güneş tutulmaları insanların gökyüzüne ilgisini arttırmıştır. Bugün uzaya bakmak ve uzayı incelemek için çok gelişmiş teknolojiler kullanılmaktadır. Evet arkadaşlar, çok değişik teknolojiler kullanılıyor ve bu teknolojiler sayesinde uzayda olup biten her şeyi görebiliyoruz. Eski medeniyetlerde yaşayan Çinler gökyüzünü inceleyerek gördükleri taşlara ve parşömenlerin üzerine işlemişler ve ilk yıldız haritasını Çinler bulmuştur. İlk medeniyetlerde yıldızların konumlarına yön bulmada, ayın ve güneşin konumlarında zaman belirlemede kullanmışlardır. Ay ve güneşin görünür hareketlerine bağlı olarak takvimler oluşturmuştur. Bakın burada 12 hayvanlı Türk takvimi yer almaktadır. Burada incelemeler sonucunda belirli hayvanlar takvimleri simgeler. Peki burada bilmemiz gereken gökbilimci kimdir? Galileo gibi teleskoplar yardımıyla gök cisimlerinin hareketlerini ve yapısını inceleyen bilim insanları gökbilimci olarak adlandırılmaktadır. Sadece Galileo değil, Galileo gibi teleskoplar yardımıyla gök cisimlerini inceleyen insanlar. Başka bir örnek verecek olursak Kepler birçok önemli çalışmada gökbilimci olarak bilinmektedir. Uluğ Bey, Kadızade Rumi, Gıyasettin Cemşit, Ali Kuşçu önemli gökbilimci insanlardır. Burada Ali Kuşçu önemlidir. İlk ay haritasını Ali Kuşçu çizmiştir arkadaşlar. Bura önemlidir. İlk ay haritasını Ali Kuşçu çizmiştir. Peki uzay teknolojilerini inceleyecek olursak, teleskopun bulunuşuna kadar insanlar evreni tam olarak anlayamamışlardı. Doğa ve evrenin yapısı hakkında görüşleri teleskoplarla güçlendirerek artık bu teknoloji geliştikçe netlik kazanmaya başlamıştır arkadaşlar. Peki bu uzay teknolojileri nelerdir, onlara bakalım. Uzay teknolojilerden birincisi uzay mekiğidir. Bakın resme bakacak olursak uzay mekiği. Burada önemli olan yeniden kullanılabilen ve büyük uydular taşıyabilen uzay araçlarına uzay mekiği denir. Bakın tekrar tekrar kullanılır. Roket gibi fırlar.
Şurada gösterelim. Roket gibi fırlar, uçak gibi iniş yaptığı için bu uzay mekiği tekrar tekrar kullanılabilir. Dünya yörüngesinde uzay istasyonu kurmak, yeryüzündeki uzay istasyonlarına malzeme ve canlı taşımak için uzay mekiği kullanılır arkadaşlar. Uzay mekiğinde önemli olan tekrar tekrar kullanılmasıdır. Buraya dikkat edelim. İkinci uzay teknolojimiz uzay sondasıdır. Uzay sondasına ona bakalım. İçinde kesinlikle astronot bulunmaz. Bunu bir yazalım. İçinde astronot bulunmaz. Bakın bu en çok karıştırılan noktadır. Uzay sondasının içerisinde astronot bulunmaz. Peki nedir bu uzay sondası? Bir gezegeni veya bir gök cismi incelemek için ona gönderilen bir uzay aracıdır. Uzay aracı gönderildikten sonra fotoğraf çekme, toprak ve atmosfer analizi yapma gibi özellikleri olduğu için bu dünyadan kontrol edilmektedir. İçinde astronot bulunmaz. Neymiş amacı? Fotoğraf çekme, toprak ve atmosfer analizi yapmak için uzay sondası kullanılır arkadaşlar. Devam ettik. Diğer uzay teknoloji aracımız roket. Peki roket nedir? Daha yeni uzay mekiğinde bahsettik. Roket dedik, dümdüz gider. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Rokette yakıt, motor ve egzozdan oluşan 3 kısım vardır. Yakıt, motor ve egzozdan oluşan 3 kısım vardır. Uzay, uydu veya uzay aracı yollamak amacıyla roketler kullanılır. Uzay mekiklerinin yörüngeye çıkartılmasında, uzay araçlarının atmosfer dışına taşınmasında ne kullanılıyormuş? Roketler kullanılıyormuş arkadaşlar. Roketlerde dikkat edeceğimiz, roketler bir defa kullanılır. Uzay mekiği birden fazla kullanılabilir. Roketler ne yapıyormuş? 3 kısımdan oluşuyormuş. Bu 3 kısım yakıt, motor ve egzoz. Uzay araçlarının atmosfer dışına taşınmasında roketler kullanılıyormuş arkadaşlar. Devam ettik. Burada şunları da bahsedelim. Ondan sonra yapay uyduları geçelim. Uzay sondası dediğimiz olayı zaten bahsetmiştik. İçinde astronot bulunmuyordu. Uzay mekiği tekrar tekrar kullanılıyordu. Roket 3 kısımdan oluşuyordu. Yakıt, motor ve egzozdan oluşur. Bir de bizim uzay istasyonumuz vardır. Bakın bu tanım da çok önemlidir. Uzay istasyonu dünya yörüngesinde dolanır. Astronotlar için yaşam alanı sunar. O zaman içinde ne vardır? Astronot vardır. Deneylerin ve araştırmaların yapılabileceği bir uzay laboratuvarına uzay istasyonu denir arkadaşlar. Uzay istasyonu önemliymiş. İçinde astronotlar varmış. Evet, bir de yapay uydularımız var.
Yapay uydular insanlar tarafından belirli bir amaç için tasarlanan ve bir gezegenin yörüngesinde oturtulan araçlardır. Doğal demek kendiliğinden oluyor demek, yapay demek insan elinin değdiği demektir. Peki bu yapay uydularımız nelerdir? Bakın bu yapay uydular da önemlidir. Haberleşme uyduları, meteoroloji uyduları, keşif uyduları, seyir uyduları, gözlem uydularıdır. Bunlara tek tek bakacak olursak, haberleşme uyduları radyo, televizyon ve telefon iletişiminin eş zamanlı yapılmasını sağlar arkadaşlar. En fazla o zaman kullanılan nedir? Haberleşme uydularıdır. İkinci yapay uydumuz meteoroloji uyduları. Meteoroloji demek hava olayları demek. Bunu ayrıntılı bir şekilde 8. sınıfta göreceksiniz. Hava olaylarını gözlemlemek için meteoroloji uyduları kullanılır. Üçüncü yapay uydumuz keşif uyduları. Keşif demek bir yerleri keşfedecek. O zaman nerede kullanılacak? Askeri amaçlı kullanılacak. Askeri amaçlı gözlem araçlarıdır arkadaşlar keşif uyduları. Dördüncü yapay uydumuz seyir uyduları. Seyir uydusu demez, bazen navigasyon uydusu da denilir. Navigasyon nedir? Radyo sinyalleri yardımıyla mobil cihazların yerlerinin tespiti için kullanılan uydu çeşitleridir arkadaşlar. Ve son olarak yapay uydulardan 5. yapay uydumuz gözlem uyduları. Doğal felaketlerin izlenmesi, maden yataklarının tespiti, hayvan göçlerinin takibi gibi amaçlar için gözlem uyduları kullanılır arkadaşlar. Evet, en önemlisi ne demiştik? Haberleşme uyduları. O zaman Türkiye'nin haberleşme uydularına bir bakalım. Bakın bu zamana kadar meydana gelen haberleşme uydularının hepsini buraya dahil ettik arkadaşlar. Burada TürkSat 1A 1994 yılında fırlatılmış fakat başarısız olmuştur. TürkSat 1B 1994 yılından 2006 yılına kadar görev yapmıştır. Görevi artık sona ermiş. Demek ki kullanılmıyor. TürkSat 1C 1996 yılından 2010 yılına kadar görev yapmıştır. TürkSat 2A ise 2001 yılından 2016 yılına kadar görev yapmıştır. O zaman burada yer alan TürkSat 1A, 1B, 1C ve 2A bunlar artık kullanılmıyor. Bakın burası önemlidir. Bu haberleşme uyduları artık kullanılmıyor. Günümüzde haberleşme uyduları olarak kullanılan TürkSat 3A, TürkSat 4A ve TürkSat 4B yer alır arkadaşlar. Kullanılan TürkSat 3A, TürkSat 4A ve TürkSat 4B'dir. TürkSat 3A 2008 yılından beri aktif olarak kullanılmaktadır. TürkSat 4A ise 2014 yılından beri aktif olarak kullanılmaktadır. TürkSat 4B ise 2015 yılından beri aktif olarak kullanılmaktadır arkadaşlar.
En önemli uydu ne demiştik? Yapay uydulardan haberleşme uyduları ve gözlem uyduları. Türkiye'nin gözlem uyduları çok çok önemlidir. Buradan denemelerde, okul sınavlarında sürekli karşınıza gelecek yer burasıdır. Türkiye'nin gözlem uyduları Bilsat, Rasat, Göktürk 2 ve Göktürk 1'dir veya Göktürk olarak da karşınıza gelir arkadaşlar. Bilsat Türkiye'nin ilk yer ve gözlem uydusudur. Bakın burası önemlidir. Bilsat Türkiye'nin ilk yer gözlem uydusudur. Rasat ise ilk milli yer gözlem uydusudur. TÜBİTAK tarafından yapıldığı için. Göktürk 2 ilk yüksek çözünürlüklü gözlem uydusudur. Görüntüler sayesinde tarım, zirai mücadele, çevre kirliliği, doğal afetlerin nedeni olduğu hasarların belirlenmesi gibi alanlarda kullanılmaktadır. Ve son gözlem uydumuz Göktürk. Göktürk 1, TSK'nın istihbarat ihtiyacını karşılamak için kullanılır. Bakın arkadaşlar, burası çok çok önemlidir. Burayı defterinize kesinlikle dikkatli bir şekilde yazınız. Burası bizim için çok çok önemlidir. Devam ettik arkadaşlar. Evet, uzaydan bahsettik. Bir de uzayda meydana gelen kirlilikten bahsedelim. Buna uzay kirliliği denir. Uzay kirliliği günümüzde insanların yaşamlarını doğrudan etkilemese de uzay araştırmalarının devamlılığı için önem arz etmektedir. Bakın burası önemlidir. İnsanlar uzay kirleniyor, bize ne gibisini algılayabilir. Fakat uzay araştırmalarının devamlılığı için önlem alınmalıdır arkadaşlar uzay kirliliğine. Peki uzay kirliliği dediğimiz olay nedir? Uzay incelemeleri için uzaya gönderilen roketlerin yüklerinde oluşan patlamalar sonucunda etrafa saçılan enkaz parçaları. Bakın burada etrafa saçılan enkaz parçaları yer almaktadır. Ve aynı zamanda ömrü tükenmiş uydular, işlevini yitirmiş yakıt tankları ve uzay aracı atıklarının dünyanın çevresinde durmakta ve bu durum uzay kirliliğine bakın yol açmaktadır. Evet, burası çok çok önemlidir. Eğer uzay araştırmalarının devamlılığı isteniyorsa buna kesinlikle çözüm bulunması gerekir arkadaşlar. Peki uzayı inceliyoruz. Uzay teleskop yardımıyla da ayrıntılı bir şekilde gözlemlenebilir. Teleskop dediğimiz olay insanların çıplak gözle göremedikleri gök cisimlerini görmek ya da görebildikleri gök cisimlerini daha yakından inceleyebilmek için geliştirdikleri araçlara denir arkadaşlar. Biz sadece çıplak gözle göremiyorsak diye bir şey yok. Biz daha yakından inceleyebilmek için teleskop kullanmamız gerekir.
İlk teleskop 1608 yılında Hollandalı gözlükçü Hans Lippershey icat etmiştir. Bakın burası önemlidir. Herkes Galileo olarak bilir. Fakat ilk teleskop 1608 yılında Hollandalı gözlükçü Hans Lippershey icat etmiştir. Peki ne olmuş? Galileo Hollanda'da yapılan aleti öğrenerek ilerleyen aylarda bir teleskop yapmayı başarmıştır. Bu yüzden astronomide kullanılan ilk teleskop 1609 yılında İtalyan Galileo yapmıştır. Bakın bu teleskobu kim buldu? Buradan gelir arkadaşlar. Teleskopun yapısına bakacak olursak teleskop 3 kısımdan oluşur. Bunlardan birincisi teleskopun tüpü, ikincisi kundak ve üçüncüsü 3 ayaktır. Teleskop 3 kısımdan oluşur. Teleskop tüpü, kundak ve 3 ayak. Öğrencilerimiz burada siyah ucundaki noktayı merak ettiği için burada teleskop açıklığında gösterdim arkadaşlar. Buradaki teleskopun ucu teleskop açıklığı olarak bilinir. Ama okullarda teleskopun yapısını 3 kısımda ele alacaksınız. Teleskop tüpü, kundak ve 3 ayaktır. Günümüzde kullanılan teleskop çeşitleri 6 çeşittir. Bakın burası çok çok önemlidir. Teleskop çeşitleri 6 çeşittir. Bunlardan optik teleskoplar, radyo teleskopları, X ışını, kızılötesi, gama ışını ve aynalı teleskop. Bu 6 teleskop çeşidinin adını kesinlikle bilin. Optik teleskop, radyo teleskobu, X ışını, kızılötesi, gama, aynalı teleskop arkadaşlar. Bunlar karşınıza gelecek teleskop çeşitleridir. Ve burası çok çok önemlidir. Gözlemevi. Gözlemevinin diğer adı rasathanedir arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Gözlemevinin diğer adı rasathanedir. Peki gözlemevi nedir? Bir açıklayalım. Uzaydaki değişiklikleri gözlemlemek, incelemek ve veri toplamak için gözlemevleri kurulmuştur. O zaman uzayı gözlemlemek için kurulmuş, içinde gözlem aletlerinin bulunduğu yere gözlem evi denir arkadaşlar. Peki gözlem evi yani rasathaneler nerelerde bulunmalıdır veya etrafında ne olmalıdır? Bu özellikler çok çok önemlidir. Rasathanenin kurulduğu yerde hava ve ışık kirliliğinden uzak olması gerekir. TV ve radyo yayınlarından uzak olması gerekir. Deprem kuşaklarından uzak olması gerekir. Ulaşımının kesintisiz sağlanabileceği bir yer olması gerekir. Fakat kesintisizden kastımız şu olmasın. Hemen şehrin sonunda gibi algılanmasın. Biraz uzakta olacak çünkü hava ve ışık kirliliğinden uzak olması gerekir. Gökyüzünü net bir şekilde görebilmek için.
İhtiyaçların karşılanabilmesi için ise yerleşim merkezlerine uzak olmayan bir yer olması gerekir. Çünkü orada artık birileri gözlem yapıyor. Bunların da ihtiyaçlarının karşılanması için çok çok uzakta olmaması gerekir. Peki, bakın burada bir tane gözlemevi fotoğrafı koydum. Gözlemevi, bakın dikkat ederseniz etrafında hiçbir şey yok. Yani yerleşim yerlerinden uzak, hava ve ışık kirliliğinden uzak yerlerdir. Peki ülkemizde bulunan gözlem evleri nerelerde yer alır? Bir bakalım. Antalya Saklıkent'te 2500 metre yüksekliğinde Bakırlıtepe'de bir tane gözlemevi vardır arkadaşlar. Bu gözlemevi çok önemlidir. Antalya Saklıkent'tedir. İkinci gözlemevimiz ise Ankara Gözlemevi. Üçüncü gözlemevi Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nde yer alır. Bakın bu Kandilli Rasathanesi önemlidir. Çünkü ülkemizde en eski gözlemevi Boğaziçi Üniversitesi'nde yer alan Kandilli Rasathanesi'dir. En eski gözlemevi Kandilli Rasathanesi'ymiş. Dördüncü gözlemevimiz ODTÜ Gözlemevi. Beşinci gözlemevimiz TÜBİTAK Gözlem Evi'dir. Daha çok gözlemevi vardır. Bunlar en çok bilinen gözlem evlerdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak şurayı dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. İlk uzay mekiğinin adı ve en büyük uzay teleskobu. Burası çok çok önemlidir. İlk uzay mekiğinin adı Columbia olarak yazılır. Yani Columbia uzay mekiğidir. İlk uzay mekiğinin adı Columbia uzay mekiğidir. En büyük uzay teleskobu ise Hubble uzay teleskobudur. Burası önemlidir. Burayı en sonda vermek istedim. İlk uzay mekiğinin adı Columbia uzay mekiğiymiş. En büyük uzay teleskobu Hubble uzay teleskobuymuş. Burası da denemelerde ve sınavlarınızda karşınıza gelecek noktalardan biridir. Lütfen burayı karıştırmayınız. Sevgili öğrenciler, dersimizin sonuna geldik. Umarım verimli olmuştur. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.